Merhaba dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda Ethereum P O W Coin'in analizini yapacağız. Destek direnç noktaları, olası düşüş ve potansiyel yükseliş hedefleri hangi seviyelere kadar olacaktır? Bunlara tek tek değineceğiz arkadaşlar. Öncesinde ufak bir hatırlatma yapalım. Hala kanalımıza abone olmadıysanız ve bir saniyenizi ayırarak kanalımıza abone olursanız gerçekten çok sevinirim. Ayrıca analizlerini yapmamı istediğiniz coinleri de yorumlar kısmında belirtirseniz bu coinlerin de analizlerini yaparız. yedi dolar doksan sent altında e, yapılan kapanışla birlikte yatay bir seyir devam ediyordu arkadaşlar. Ve e, dört saatlik bazda yedi doksanı kırıp üzerinde bir tutunum sağlandı. Şu an için ise dört saatlik bazda orta Bollinger bandı yukarı yönlü deneniyor. Orta Bollinger bandımız tam olarak arkadaşlar sekiz dolar yüz otuz iki sent seviyesinde. Bizim güncel fiyatımız da sekiz dolar yüz altmış sekiz sent seviyesinde. Yani güçlü sayılabilecek bir yükseliş aslında esas şu an için. dört saatlik bazda orta Bollinger bandı üzerinde tutunum sağlanması durumunda e, ekstradan yedi doksan üzerinde de tutunmuş olacağız. Ve üst Bollinger bandımız kısa vadede hedef olma potansiyeli taşıyor. sekiz dolar altmış beş sent seviyesi. Ancak genel tabloya baktığımız zaman negatifiz arkadaşlar. Günlük bazda genel tabloyu incelediğimiz zaman orta Bollinger bandı altında seyirediyoruz ve bir yatay destek bölgesinde e, tutunum sağlamış durumdayız. Bu tutunumun tepkiye dönüşebilmesi için dokuz dolar elli bir sent seviyesinin kırılıp üzerinde bir kapanış gerçekleşmesi gerekiyor ki aksine bir durum söz konusu olsun ve yükseliş başlasın. Nereye kadar? Üst Bollinger bandına kadar. Ancak e, bu durum gerçekleşmediği takdirde, yani dokuz dolar elli bir sente buradan bir tepki alıp hacimle birlikte dokuz dolar elli bir sente çıkar. Ancak bu yükselişin devam edebilmesi için kırıp üzerinde tutunum sağlaması gerekiyor. Bu olmadığı takdirde arkadaşlar yedi dolar doksan sent seviyesi hala bizim potansiyel destek bölgemiz, altında oluşabilecek bir kapanışla birlikte yedi dolar on beş sent ve beş dolar elli doksan beş sent seviyelerini takipte kalacağız. Ancak kısa vadeli bir yükseliş hakim dostlarım ve yükselişin de bir miktar daha devamının gelme potansiyeli var. Bunu da belirtmiş olayım sizlere. Onun dışında Ethereum P O W için söyleyeceğimiz başka bir şey yoktur. Videomu izlediğiniz için hepinize teşekkür eder. Hepinize bol kazançlar dilerim.